Ayşenur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendinden biraz bahseder misin? Kendini tanıtır mısın?
Tabii. Ayşenur Özcan. 2021 yılında İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Aynı yıl Eylül ayında yine protetik diş tedavisi bölümünde doktora eğitimime başladım. Şu an doktora öğrencisi olarak ilk yılım.
Süper. Ayşenur, pandemiden biraz etkilendin, değil mi?
Evet, bayağı etkilendim. <laughs>
Peki, etkilenen kişilerden biri olarak normal tabii ki diş hekimliği eğitimini dışarıdan devam ettirdin. İşte bu pandemi sırasında bir sürü webinarlar vesaire de oldu. Bunları da takip etmişsindir. Eğitimde çok aksamadı aslında klinik haricinde. Ama klinik eğitimler tabii bir sürü sebepten dolayı biraz daha yavaş geçti diyebiliriz. Peki şimdi şunu düşünürsen, yani bazı şeyler eksik gibi hissediyorsan ki bunlardan biri sterilizasyon, dezenfeksiyon diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Yani aslında pandemiden önce eksikmiş diyebiliriz. Çünkü pandemiyle beraber ne kadar biz böyle özellikle cerrahi stajlarında işte dezenfeksiyon, ameliyat, sterilizasyon öğrensek de pandemiyle beraber aslında ne kadar eksik yaptığımızı fark etmiş olduk. Özellikle böyle diş hekimliği, tıp gibi alanlarda sterilizasyon oldukça önemli. Kaldı ki pandemiyle beraber herkes evinde, iş yerinde, arabasında inanılmaz önlemler almaya başladı. O yüzden pandemiden önce eksikmiş diyebiliriz. Biz de pandemiyle beraber bildiklerimizin üstüne koyduk diye düşünüyorum.
Peki, bizim öğrenciliğimizde eskiden tabii ki biz kendimiz aletlerimizi yıkadığımız falan oluyordu ama siz yapamadınız bunları.
Evet.
Biraz daha eksik kaldı. Ama şimdi bakalım seninle neler yapacağız.
Birazcık.
Bakalım iyi bir temizlik yapabilecek misin? Sınıfı geçebilecek misin?
Pandemiyi suçluyorum.
Pandemi Covid-19'dan dolayı.
Geçemezsem de. <laughs> Covid-19'dan.
Peki Ayşenur, şimdi iki tane başlık var önümde. Onları çok güzel ünitten çıkardın. Birisi bir kırmızı başlıklı anguldruva ve birisi de aeratör. Şimdi onları temizlemeni isteyeceğiz senden. Nasıl temizliyorsun? Normalde yaptığın şey ne? Mikroziti sık veya bir dezenfektanı sıkıp ondan sonra silip bir sonraki hastaya geçiyorsun, değil mi?
Evet. Hayır. <laughs> Evet, bir sonraki hastaya geçiyor.
<laughs> Tamam.
Arada yağlıyorum tabii her kullanımdan sonra.
Peki nasıl temizlememiz lazım? Şöyle bir hızlıca bakalım. Bu aletleri önce yıkayacak mısın? Silecek misin? Ne yapmayı planlıyorsun? Ve bize bugünkü tarifini anlatır mısın?
Ben önce sudan geçirmeyi planlıyorum. Sonra herhangi bir dezenfeksiyon solüsyonuyla mikrozit kullanıyoruz klinikte, yani kullanıyorduk öğrenciyken. Mikrozitleyip peçeteyle silip kurulayıp <laughs> belki yağlarım, <laughs> belki yağlamam.
Genelde kliniklerde yapılan şeyler var. Nöbet tutuyorsun tabii sen bir yerde.
Evet.
Nöbette ne yapıyorlar?
Yani genelde açıkçası takip etmedim.
Hiç takip ettin mi?
Yani öğrenciliği yeni bitirmişken bu işi böyle asistanlara devretmek <laughs> çok hoşuma gitti. Ama onlar da genelde böyle döner aletleri, yani muayene takımı, işte el aletlerin onlar otoklava giriyor. Ama döner alet vesaire mikrozitliyoruz genelde.
Peki. O zaman şöyle, tabii ki biz bu işin doğrusu nasıl yapılıyor? Çok hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde sana da ve tabii ki izleyenlere de öğretmek istiyoruz. Sen şimdi teknik olarak yaptığın şeyin yanlış olduğunu biliyorsun. O yüzden ilk aşamanın ne olduğunu düşünüyorsun. Önünde bazı malzemeler var. O malzemelerle bize nasıl bir yol izleyeceğini bize bakalım ne diyeceksin.
Şimdi özellikle bu döner başlıklar hem işte üzerinde kan, tükürük, diğer yabancı maddeler bayağı dekontamine edilmesi gereken kontamine <laughs> şeyler. Şimdi benim önümde herhangi bir dezenfeksiyon solüsyonu var. Bir de burada dezenfeksiyon için mendiller var. Dolayısıyla önce kendimi de korumak adına dezenfekte etmem gerektiğine kanaat getirdim yıkamadan <laughs> önce.
Bakalım bunu nasıl yapacaksın bir görelim. Acaba eldiven kullansam mı diye bir soru işaretim var.
Benim de var. Kullanacağım o yüzden.
Bakalım Ayşenur Hanım eldiven kullanacak mı?
Şimdi sizin aklınızda iki soru var. Bir, döner alet nedir? İki, nasıl yıkanır? Beraber öğreneceğiz. Burada mendilim olduğu için
Yani mendille de silebilirsin ama onun haricinde tabii ki solüsyona bir üzerindeki dezenfektanı şey yapıp başka bir yerde
sıkabilirim. Evet, başka bir peçeteyle, mendille de silebilirim.
süpersin Ayşenur. Peki bir sonraki aşamada ne olacak sence?
Yıkayayım bence.
Yıkayacağım. Peki neyle yıkaman lazım? Normal suyla mı yoksa?
Yani soru böyle geldiği için belli ki değil. Ama ben olsam normal suyla <laughs> yıkardım. Musluk suyuyla.
Normal suyla yıkayabilirsin tabii ki. Önünde bir de fırça var. Fırçayı görüyor musun?
Evet.
Evet. O ne işe yarıyor sence Ayşenur? Neden oraya koymuşuz?
Tabii artıkları en başta temizlemem için koyduk.
Evet, yani mendille bütün artıklar çıkamayacak.
Evet.
Bunu herhalde sen de tahmin ediyorsundur ki. O yüzden önündeki başlıkları, kan lekelerini özellikle temizleyebilmek için bir fırçalaman lazım suyun altında. Hadi bakalım nasıl yapıyorsun görelim. Ayşenur peki yağlamayı nasıl yapacaksın?
Yani eskiden okulda öğrenciyken bu ön deliğinden böyle hafif orta basınçla,
Yukarıdan mı yağlayacaksın?
evet,
Alttan değil.
yukarıdan yağlayacağım.
Ayşenur eline iki tane daha alet verdik.
Evet.
Peki bunlarla nasıl yağlama yapmayı düşünüyorsun? Biliyor musun hangisi delikler? 4 tane delikli var, 2 tane delikli var. Hepsi farklı.
Dört delikli hangisinden yağlanacak?
Ben ikisini de en büyük delikten yağlarım. Daha büyük çünkü.
O yanlış. Peki. Dört delikli olan da en büyüğün bir küçüğü delikten yağlaman lazım. Diğeri çünkü neden yanlış? Biri su, biri hava yolu olduğu için doğru delikten yağlamazsan alete zarar verme ihtimalin var. Rulmana doğru yağlama gitmeyecektir. Ayşenur bunları bir yağla bakalım. Önce iki tanesini manuel yağla.
Yağlayayım.
Ayşenur, manuel yağlama haricinde bir de tabii ki otomatik cihazlar var. Hiç kullandın mı?
Hayır, hiç kullanmadım.
Sence daha mantıklı olabilir mi?
Yani olabilir. İnsan eli hatasını elimine etmek.
Özellikle dijitalleşen dünyada bunları da otomatize etmek çok faydalı olabilir.
Evet. Katılıyorum. Ama daha önce hiç kullanmadım.
Peki nasıl kullanacağını sana tarif edeceğiz. Ayşenur, bir de makineyle yağlama yapmayı sana gösterelim, tarif edelim. Önce kırmızı başlığı eline alıyorsun. Kırmızı başlıkla oradaki sokete başlığını yerleştiriyorsun. Tarif edildiği gibi.
Böyle mi yerleştiriyorum?
Hayır, ters yerleştiriyorsun. Evet. Kırdım.
Evet.
Şimdi kapatıyorsun ve tuşa basıyorsun. Evet, bitti. Cihazı çıkarabilirsin. Evet. Bravo Ayşenur. Bir de cerrahi piyasamenimiz vardı. Onu nasıl temizleyeceksin? Onu da bize gösterebilir misin?
Yani çok bir fikrim yok.
Cerrahi ameliyat asiste ettin öğrenciyken.
Evet ama cerrahi piyasamı <laughs> hiç temizlemedim.
Tamam. Peki. Peki asistanın olsa ona nasıl tarif edeceksin temizlemesini?
Ben de bugün öğreneceğim.
Tamam. Peki. O zaman önce kilidini açıyorsun tabii ki. Önce o şalter gibi bir şey var ya, onu çıkarman lazım. O sarı turuncu. Heh, aynen. Klips. Aynen. Çıkardım. Ters çevir.
Kırdım.
Ayşenur, bunun sökülebilir olması sence bir avantaj mı?
Evet, yani tüm parçaları yağlamadan ve sterilizasyondan geçeceği için ayrı ayrı hem
Yani bir başlık satın alsan o zaman parçalanabilir olmasına artık dikkat edeceksin galiba.
parçalanabilir. Evet, kesinlikle.
Fırçala hadi bir tur suyun altında.
Ayşenur önünde poşetler var. Başlığı poşetleyebilir misin?
Hemen poşetleyeyim. Kırmızı başlıklı döner aletimi poşetliyorum.
Sence o doğru mu oldu?
Küçük gibi geldi birazcık.
Peki büyük olmasının sence doğru olması daha iyi olur mu?
Tabii daha iyi olur. Bu bir kapanmayacak, kilitlenmeyecek.
Geniş olması burada nasıl bir avantaj sağlar sence? Tam kapanması dışında.
Yani daha iyi nüfuz edebilir.
Sadece kapanması değil, aynı zamanda hava buharının her yere daha kolay nüfuz etmesi için bir parça daha geniş yapmak gerekiyor. O yüzden diğer poşete bir koyup bize gösterebilir misin? Ne kadar boşluk kalıyor onu görelim. Ortaladığın zaman aşağı yukarı iki taraftan ikişer ya da üçer parmak boşluk kalmış oldu böylece. Evet. Ayşenur şimdi onları hemen poşetleyecek misin öyle?
Evet, poşetleyeceğim. Yıkadık, yağladık.
Acaba kurutman bir işe yarayabilir mi?
Aa, yarayabilir. <laughs> Evet.
Peki onları bir kurutalım o zaman önce.
Kurutalım. Tortular vesaire hepsi gitsin.
Bir de yağladıktan sonra bir şey daha yapman gerekir mi sence? Elle yağladın. Elle yağladıktan sonra rulmanın içinde bir yağ kalmış olabilir. O yüzden bir su olmadan bir 5 saniye çalıştırmak iyi olabilir ünite. Onu da yapalım.
Evet, yapalım.
Ayşenur arkanda da kasetler var. Bir onları bize gösterir misin ne var?
Piezo var.
Piezo var. Piezoyu da yıkadık. Böyle kasetin içine koyduk. Güzelce otoklavın içine yerleştireceğiz. Bir de bir şey daha var arkada. Firmalardan gelen genelde implant motorlarında bu böyle steril bir şekilde gelmeyebiliyor. Motorların üzerine takılı kalmış olabiliyor. Bunların da böyle ayrıca steril edildiğini unutmamak lazım. Bunu biliyor muydun?
Hayır, bilmiyordum.
Peki bunlar yağlanır mı sence?
Yağlanmaz.
Bravo. Peki bunu kasete koymamızın amacı ne sence?
Yani kabloları korumak olabilir. Sıkışmasın poşetin içinde ya da otoklavın içinde diye.
Aynen öyle. O yüzden bunları bu şekilde bir karga burga hale getirmeden koymak son derece önemli hale geliyor. Uzun ömürlülüğü sağlamak için. Peki Ayşenur, bunları artık otoklava koyma zamanı geldi.
Evet.
Bakalım Ayşenur hastalarını kontamine etmeden sterilizasyonu başarılı bir şekilde tamamlayabilecek mi?
Açıyorum otoklav kapağını.
Açtık. Okey. Kasetleri koydum.
Böyle kalsın.
Tamam. Peki üzerine poşetleri de koy. Poşetleri nasıl koyman gerekiyor?
Ha, üstüne koyarım bence.
Ne koyarsın? Peki naylon üste gelmesi sence bir zarar verir mi?
Neden versin?
Otoklav poşetlerinin özelliklerinden bir tanesi arka bölümdeki gözenekli kısımlarının yukarıya gelmesiyle beraber sıcak hava buharının içine girmesi olacak. O nedenle naylon yani şeffaf kısımların aşağıya bakması ve gözenekli kısımların yukarıya bakması son derece önemli hale gelerek aynı zamanda üst üste konulmayarak tek bir sıra halinde dizilmesi bizim için çok kritik. Aynen onları öyle yan yana diz. Tamam. Çalıştırmaya hazırız. Ayşenur artık temizleme prosedürünü öğrendi.
Evet.
Burada temizliği artık yardımcıların, asistanların yaparken sen daha iyi kontrol edebiliyor olacaksın diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
Peki kuplingler denilen bir şey var. Onları biliyor musun ne olduğunu?
Ne olduğunu biliyorum.
Tamam. Bu kuplinglerle de ilgili tabii ki yapılması gerekenler var. Bunları da mutlaka artık kullandığın markaya göre firmanın kullanma kılavuzunu okumayı unutmaman lazım.
Film.
Ayrıca aeratörlerine ya da kullandığın bu diş kesimi aletlerine 15 dakikada bir yağlaman uzun ömürlü kullanım için yine son derece önemli hale gelecek.
Tamamdır.
Teşekkür ederiz. Güzel bir temizlik oldu. Bakalım kaç puan alacaksın?
Ben teşekkür ederim.
Yorumlara herkes bırakacak Ayşenur'un bu temizlik performansı ile ilgili. Siz de yorumlarda Ayşenur'u puanlayabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim. Yani okulda öğrendiklerimin üzerine çok fazla şey kattım bugün. Yeni mezun bir diş hekimi olarak ileride klinik hayatımda mutlaka işime yarayacak bilgiler edindim. Teşekkür ederim. Bay bay.